Merhabalar, Loki'nin beşinci bölüm incelemesine hoş geldiniz. Yine muazzam bir bölümün incelemesiyle geldim. Yani gerçekten en başından itibaren yükselmeye devam eden bir çizgisi olduğu gibi aynı şekilde beklentileri de yükseltmeye devam ediyor. Ve son iki bölümdür de inanılmaz bir heyecanla izletmeyi de başarıyor bence. Benimle aynı fikirde olmayanlar elbette olacaktır ama final bölümü yayınlanmadan önce bile bunu çok rahat söyleyebilirim. Ben şimdiye kadar çıkan Marvel'ın Disney Plus dizileri arasında Loki'yi birinci sıraya yerleştirdim bile.
What did you expect?
Bu dopdolu bölümün incelemesi de birazcık uzun sürecek gibi görünüyor. Lafı uzatmadan hemen başlıyorum. Öncelikle geçen bölümün After Credits sahnesiyle birlikte dört yeni Loki ile karşılaşmıştık. Loki için garip olan bu durum bizler için de garipti çünkü içlerinden bir tanesi bir timsahtı. Çocuk Loki'ye göre bulundukları bu alan T V A'nin işe yaramayan şeyleri ve zamanda sıkıntı çıkartan varlıkları fırlattıkları büyük bir çöplük. Bu çöplüğün veya başka bir şeyin koruyucusu olarak da Alioth isimli bir canavar bulunuyor. Alioth çizgi romanlarda da farklı zaman çizgilerinde dev bir bulut olarak tasvir edilen çok güçlü ve zamanın ötesinde bir canavar. Kendisi hakkında bilmemiz gereken en önemli özelliklerden bir tanesi zamanın kısıtlamalarından kurtulmayı başaran ilk varlık olması. Zaman geçtikçe gücünü kuvvetini toplamış ve daha da büyümeye devam etmiş. Bir bariyer olarak da bilinen Alioth bütün zaman dilimlerini ele geçirmeyi başarmış, sadece bir tanesi hariç. Kang the Conqueror'ın bulunduğu zaman çizgisini aşmayı başaramamış ve sonuç olarak Kang de onu kendi diyarını koruması için bir bariyer olarak buraya yerleştirmiş. Bu konuya birazdan döneceğim. Sylvie ve Ravonna'ya gelelim. Ravonna da Timekeepers'ın ve tüm bu T V A olaylarının sahte çıkması ve büyük bir yalan üzere kurulu olmasından dolayı bu işin başında aslında kimin olduğunu ve ona kimin yalan söylediğini gerçekten merak ediyor. Kang'in çizgi romanlarda başka bir zaman çizgisindeki Ravonna Renslayer'a aşık olduğundan başka bir videomda bahsetmiştim hatırlarsanız. Hatta Kang'in aşkına karşılık vermediği için ortalık bayağı bir karışmıştı.
This isn't about protecting the T V A at all, is it?
Hunter B on beşin söylediğine göre şüpheli konuşmalarından da anlayabileceğimiz üzere Ravonna zaten Timekeepers'ın sahte olduğunu biliyordu. Ravonna Timekeepers'ı yaratan kişinin veya kişilerin korunmasını istiyor da olabilir. Böyle bir şeyi de kendisinin çıkarı olmadan yapacağını hiç düşünmüyorum açıkçası. Sylvie'nin Loki'nin peşinden gitme şekli aslında oldukça cesur bir hareketti. Çünkü yardım edeceğini ve ona güvenmesini söylemesine rağmen Ravonna'nın Sylvie'yi yakalatmak için adamlarını çağırmış olması bile aslında onun ne kadar güvenilmez ve yalancı birisi olduğunu gösteriyor. Loki'nin ölmediğini söylediği kısımda yalan olabilirdi ve Sylvie bunu boşu boşuna yapmış olabilirdi. Loki ile aralarında oluşan bağ yüzünden onun için neredeyse hiç düşünmeden kendisini yok etmeyi göze alabildi. Ardından Loki'lerimize dönüyoruz. Bizim Loki'nin elbette kafasında çok fazla soru var. Şu garip tavuklarla birlikte hep beraber Alioth'tan kaçıp Loki'lerin sığınağına doğru giderken yolda gerçekten çok ilginç şeyler bizleri karşılıyor.
Bu bölümde gerçekten çok fazla easter egg var. Öncelikle Loki'nin verdiği tepkiyle birlikte şurada Timekeepers'a benzeyen devasa kafalar olduğunu görüyoruz. Bu kısımda ise çizgi romanlardan ve Ant-Man'in ilk filminden hatırladığımız düşman Yellow Jacket'ın yine devasa bir kaskı bulunuyor. Aynı sahnede kamera birazcık bizimkilere yanaştığı zaman arkada üzerinde Thanos yazan bir helikopter görüyoruz. Tabii ki bu da yine bir çizgi roman göndermesi. Thanoscopter ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Spidey Super Stories isimli çizgi romanın otuz dokuzuncu sayısında karşımıza çıkıyor. Ve bu sayıda Thanos'un Tesseract'ı yakalamak için böyle bir helikopter kullandığını öğreniyoruz. Hemen sonrasında Loki'lerin yaşadığı yere geliyoruz ve buraya inerken gözümüze ufak tefek bir şeyler takılıyor. Bir tanesi tabii ki Mjolnir ve diğeri ise bir önceki inceleme videosunda bahsettiğim Throg, yani Thor'un bildiğimiz kurbağa hali. Kendisi çizgi romanlarda Pet Avengers üyelerinden bir tanesi. Timsah Loki'yi gördüğümüz için bir sonraki bölümde kurbağa Thor'u da göstermeleri çok tatlı bir gönderme olmuş. Çocuk Loki'nin Thor'u öldürdüğü için bir Nexus eventi yarattığını ve burasının onun krallığı olduğunu öğreniyoruz. Bu çocuk da bir Loki olduğu için anlattıklarının doğru olmama payı da vardı elbette. Ama eğer taktığı taca bakarsanız bu tacın hem Loki'den hem de Thor'dan işlemeler bulundurduğunu görebilirsiniz. Muhtemelen geçen bölümlerde gördüğümüz Roxxcart ürünü olan bu şarabın üzerinde de hamile kadınların kullanmaması gerektiğine dair bir uyarı yer alıyor. Loki'nin ve diğer Loki'lerin de bıçakları ne kadar çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Burada da küçük bir hançer seti bulunuyor. Arkada görünen Polybius ise bin dokuz yüz seksen ve iki bin yıllar arasında çıkan, aslında o zamanlarda çok kişinin tercih etmediği ama oynayan kişilerin de hayatı boyunca unutamayacağı söylenen bir oyun çeşidi. Bu sırada diğer Loki'ler kadeh kaldırırken çocuk Loki elbette yaşı tutmadığı için sadece meyve suyu içmekle yetiniyor. Hi-C isimli bu içeceğin de doksanlı ve iki binli yıllara ait bir içecek olduğunu söyleyebiliriz. Geçen bölümde kaybettiğimiz Mobius, garip ve eski bir pizza arabasıyla Sylvie'nin yardımına koşuyor. Bu arabanın plakasına baktığınızda ise Marvel çizgi romanlarında önemli bir yere sahip yazarlardan bir tanesi olan Mark Gruenwald'un isminin harflerini içerdiğini görebilirsiniz. İkili yolculuk ederken sağ tarafta İngiltere'nin Wiltshire kentinde bulunan Stonehenge'e benzer dikili taşlar ve sol tarafta ise Mısırlılara ait olduğu aşikar olan kocaman bir Sphinx görünüyor. Eğer hatırlarsanız zaman yolcusu Kang'in Rama-Tut ismini aldıktan sonra ilk yolculuk ettiği yerin Mısır olduğunu ve buraya da Sphinx şeklinde bir zaman makinesiyle geldiğini birkaç kez söylemiştim. Diğer Loki'lerin gelmesiyle birlikte tahmin edebileceğimiz üzere ortalık yine karışıyor ve burada Timsah Loki'nin Başkan Loki'nin elini koparması olayı da hem çok komik hem de bu absürt olayın yine başka bir filme gönderme olması gerçekten çok güzel bir detay. Tom Hiddleston iki bin on dört yılında The Pirate Fairy isimli filmde bir korsanı seslendirmiş ve seslendirdiği karakter de aynı şekilde kolunu bir timsahın ısırmasıyla birlikte kaybetmiş. Marvel bu tarz detaylarda gerçekten çok başarılı. Burada çıkan kargaşayla birlikte bizim Loki tabii ki yine sıyrılıp kaçmaya çalışıyor ama burada bence şöyle bir detay daha var. Bu sahnede açılan portal Rick and Morty'de kullanılan portallara çok benziyor. Portal bu tabii ki birbirine benzeyecek diyebilirsiniz ama arkada çalan müzik de Rick and Morty'nin müziklerine ciddi anlamda çok benziyor.
Bu dizinin senaristi aynı zamanda Rick and Morty'nin de senaristi olduğu için bu şekilde küçük bir selam gönderilmiş olabilir. Ardından gökyüzünde açılan bir delikle birlikte aşağıya yüz yetmiş üç U S S Eldridge isimli büyük bir gemi düştüğünü görüyoruz. Bu gemi hakkında döneminde çok fazla haber yapılmış çünkü hala açıklanamayan bir takım olaylara sebep olmuş. Philadelphia deneyi olarak bilinen olay, Amerikan donanmasının bin dokuz yüz kırk üç yılında görünmezliği bulabilmek için yaptığı bir deney olarak biliniyor. İddiaya göre donanmaya ait bin iki yüz kırk tonluk bir gemi olan U S S Eldridge birkaç dakika içerisinde yeşil buharlar çıkartarak kaybolmuş. Philadelphia'daki limandan tam altı yüz kırk kilometre yol alarak Virginia'daki bir limana yolculuk etmiş. Aynı şekilde on beş dakika içerisinde de Philadelphia'ya geri dönmüş. Ardından mürettebatın yarısı gemiden aşağı sarkıp kusarken bulunmuş ve diğer yarısı da sanki bilinçlerini kaybetmişler ve hiçbir şey olmamış gibi dolaşırlarken bulunmuş. Bu olaydan bir iki gün sonra deneyi tekrar etmeye karar vermişler. Geminin mürettebatı tamamıyla değiştirildikten sonra yeni denizcilerle birlikte bu deney tekrarlanmış ve bu sefer başarılı olunmuş, gemi tamamıyla kaybolmuş. Geri geldiğinde ise karşılaştıkları manzara korkunç denebilecek düzeydeymiş. Gemi mürettebatının bazıları yok olmuş ve hiçbir zaman geri dönmemişler. Aralarından beş kişi ise geminin içindeki metal levhaların içerisinde erimiş bir şekilde bulunmuş. Kısmen bu yolculuk sırasında metallerle iç içe geçmişler. A B D donanması böyle bir deney yapıldığına dair hiçbir iddiayı kabul etmemiş, ayrıca dolanan bu haberlerin her birisini yalanlayıp üzerini bir şekilde kapatmaya çalışmış. Böyle esrarengiz bir olayı da bu diziye dahil etmek kesinlikle çok akıllıca bir hareket olmuş. Loki ile Sylvie yine bu bölümde de çok tatlıydı. Umarım uzun zaman bu ikiliyi görmeye devam ederiz. Loki'nin şimdiye kadar hep yalancı, kötü, asla güvenilmeyen yönlerinin öne çıkarılması yüzünden neredeyse kendisinin hiç kimseyle duygusal bir bağ kurduğunu göremedik. Ayrıca Mobius'la dostluklarını da çok beğendim. Kısa sürede bize gerçekten çok tatlı bir arkadaşlık sunmayı başardılar. Gelelim bu bölümün favori sahnesine. Sylvie'nin Alioth'ı büyülemeye çalışması sırasında klasik Loki devreye giriyor ve bu Loki'nin tecrübeli ve güçlü birisi olduğu biraz belliydi aslında ama asla bu kadarını tahmin etmezdim. Loki ne kadar bencil bir varlık olursa olsun, söz konusu kendisi de olsa bir başkası için kendisini feda etmesi aslında bizim Loki'den de oldukça aşina olduğumuz bir olay. Asgard'ın yükselişi, bizim Loki'nin büyü yapmaya çalışması, Sylvie ile birbirlerinden güç olarak el ele tutuşmaları, bunlar gerçekten çok güzel sahnelerdi. Buraya gelirken Sylvie'nin gördüğü kısa görüntüleri hatırlarsınız. Alioth'ı büyülediği zaman tüm bunların arkasında kimin olduğunu bulabileceklerinden bahsediyor. Sylvie'nin görüsünde ise eski püskü neredeyse harabe diyebileceğimiz büyük bir şato görünüyor ki bu mekan bölümün sonunda da görünüyor zaten. Çizgi romanlarda Kang'in kendisi için oluşturduğu Chronopolis isimli bir şehir bulunuyor. Açıkçası bu yerin orası olduğunu tahmin ediyorum ben. Çünkü son iki bölümdür karşımıza çıkan bu detaylar, hikayenin gidişatı ve çizgi romanlarda Alioth'ın Kang'in koruyucusu olması gibi etkenler bizi sadece tek bir kişiye götürüyor.
Denk geldiğim bir teoride T V A'yı ve tüm bu karmaşıklığı tamamıyla Wanda'nın çocuklarını ve Vision'ı korumak için yarattığı bir dünya olduğunu düşünenler de var. Açıkçası ben öyle olacağını pek düşünmüyorum. Yani umarım öyle olmaz. Son olarak Loki ve Sylvie'nin bu gizemli şatoya yaptıkları yürüyüş bana Oz Büyücüsü'ndeki Dorothy ve arkadaşlarının Zümrüt Şehre yaptığı büyülü yolculuğu hatırlattı. En başta söylediğim gibi Loki favori dizilerim arasında yerini almayı çoktan başardı bile. Final bölümünün bu kadar çabuk geldiğine gerçekten inanamıyorum. Umarım bu dizinin ikinci, üçüncü sezonunda görme şansı bulabiliriz. Ben beşinci bölümü çok beğendim. Siz bu bölüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Final bölüm hakkında teorileriniz neler? Benim kaçırdığım başka detay veya söylemek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.